Selam gençler, konumuz iç salgı bezlerinin vücut için önemi. Günlük hayatımızda korku, öfke, heyecan anında vücudumuz bazı tepkiler verir. Terleriz, kalp atış hızımız artar, elimiz ayağımız titrer, soluk alışverişimiz artabilir. Bunlara neden olan yapıların ismi iç salgı bezleri. İç salgı bezlerinin salgılamış oldukları sıvıya hormon diyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin çalışmasında sinir sistemine yardımcı olan, kana özel bir salgı salgılayan yapılara iç salgı bezi denir. İç salgı bezlerinin salgılarına hormon adı verilir. Hormonların özellikleri var. Kan yoluyla taşınır. Etkileri birbirinden farklıdır. Çünkü vücudumuzda birden fazla salgı bezi vardır ve bu salgı bezlerinin salgılamış oldukları hormonlar birbirinden farklıdır. Hormonlar protein ve yağ yapılıdır. Etkileri yavaş ve uzun sürelidir. Hormonlar organların çalışmasını düzenleyen uyarıcı maddelerdir. Örneğin az önce söylemiş olduğum korku öfke anında adrenalin hormonu salgılanır. Ve bu sırada bu salgının amacı vücudu savunmaya hazırlamaktır diyoruz arkadaşlar. İç salgı bezlerimiz var. Hipofiz bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezi, pankreas ve eşey bezleri olmak üzere vücudumuzda toplamda 5 tane iç salgı bezi vardır. Ve bunların salgılamış olduğu hormonlar vardır. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. Tiroid bezi tiroksin hormonu salgılar. Böbrek üstü bezi adrenalin hormonu salgılar. Pankreas insülin ve glukagon hormonlarını salgılar. Eşey bezleri östrojen ve testosteron hormonlarını salgılar diyoruz arkadaşlar. Bakın hipofiz bezi beyinde bulunur. Diğer salgı bezlerinin yönetiminde onların çalışmasını yönetir. Her zaman beyinde ne olur? Yönetim olur. Bu nohut gibi bir büyüklüğe sahip hipofiz. Beyinde bulunur arkadaşlar. Tiroid H bezi de denir. Bakın H'ye benziyor. Nerede bulunuyor? Gırtlakta bulunuyor tiroid bezimiz. Pankreas bezimiz pankreasta bulunur. Aynı zamanda karma bir bezdir. Hem sindirim enzimi salgılar, aynı zamanda da insülin ve glukagon hormonu salgılamaktadır diyoruz. En büyük bezdir bu arada, diğer bir şekilde bunu da söylemiş olalım. Böbrek üstü bezlerimiz var. Adrenalin hormonu salgılıyor. Bakın böbreğin tam üzerinde bulunuyor. Testis ve yumurtalıkta da ne demiştik arkadaşlar? Östrojen ve testosteron. Testosteron erkeklerde bulunan hormonken östrojen ise kızlarda bulunan hormondur diyoruz. Hormonların görevlerini şöyle kısaca bakalım arkadaşlar. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. Az salgılanırsa cücelik, çok salgılanır ise devlik olur. Tüm iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler diyoruz arkadaşlar. Nohut büyüklüğündedir. Beynin alt kısmında bulunur.
Tiroid bezine baktığımız zaman arkadaşlar tiroksin hormonu salgılar. Soluk borusunun iki yanında gırtlağının altında bulunur. Bakın orada H bezi de demiştik bunu. Vücuttaki tüm kimyasal olayları düzenler. Fazla salgılanırsa guatr hastalığı olur. Şöyle burası şişiyor insanlarda. Ona da guatr hastalığı diyoruz arkadaşlar. Evet, pankreas bezine baktığımız zaman arkadaşlar karma bir bez demiştik. Çünkü neden? Hem sindirim enzimi salgılıyor. Aynı zamanda iç salgı bezlerini salgılıyor. İnsülin ve glukagon hormonları salgılanır. Vücutta kan şekeri yükseldiği zaman insülin indir. İnsülin kan şekerini indirmek anlamında in olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Glukagon da düşen kan şekerini yükseltmek için salgılanan hormondur diyoruz arkadaşlar. Eğer ki insülin yetersizliğinde kişi eğer pankreası bozulursa ileri yaşlarda tip 2, doğuşta da tip 1 diyabet vardır. Pankreas yeteri kadar çalışmadığı zaman, görevini yapmadığı zaman tip 2 oluyor. Ve bu durumda kişi diyabet oluyor. Şeker hastalığı diyoruz. Diğer ismi de bu şekildedir arkadaşlar. Böbrek üstü bezleri adrenalin hormonu böbreğin üst kısmında bulunur. Adrenalin korku, heyecan, öfke gibi durumlarda salgılanır. Kalp atışı ve solunum hızlanır diyoruz arkadaşlar. Eşey bezlerimiz var. Cinsiyete özgü özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Dişi ve erkek bireylerde farklı görevleri vardır. Üreme hücrelerini oluşturur. Eşey bezler erkeklerde testis, dişilerde yumurtalık adını alır. Testisler salgıladıkları testosteron hormonu ile ergenlik dönemine erkekliğe özgü özellikler, sakal, bıyık, sesin kalınlaşması. Yumurtalıklarda ise salgıladıkları östrojen, yani kızlarda ise östrojen hormon salgılanır. Ergenlik döneminde dişiye özgü özellikleri ortaya çıkar. Adet döngüsü, ses incelmesi gibi, belin incelmesi, kalça ve göğüslerin belirginleşmesi olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Hazırsanız etkinliklere başlayabiliriz. Hadi gelsin etkinliklerimiz. Evet, etkinlik 30. Aşağıda verilen şemada gösterilen iç salgı bezlerinin adlarını, salgıladıkları hormonun adını ve görevini boş bırakılan yere yazınız. Bir numara arkadaşlar tiroid bezi. Tiroid bezi. Hormonu tiroksin hormonu. Tiroksin hormonu. Görevi vücutta kimyasal olayları düzenlemek. Ne diyeceğiz? Kimyasal olayları düzenlemek. İkincisi arkadaşlar hipofiz bezi. Hipofiz bezi. Salgıladığı hormon büyüme, büyüme hormonu, büyüme hormonu. Görevi büyümeyi sağlamak. Büyümeyi sağlar. Diğer iç salgı bezlerini denetler. Üçe baktığımız zaman pankreas bezi arkadaşlar. Pankreas. Hormonları insülin ve glukagon. Glukagon. Görevi kan şekerini düzenlemek. Kan şekerini düzenler.
Düzenler. İnsülin indiriyordu, glukagon yükseltiyordu. 4 numara arkadaşlar böbrek üstü bezi. Böbrek üstü bezi. Hormonu adrenalin. Adrenalin. Evet, burada korku, öfke, heyecan anında vücudu savunmaya hazırlar. Vücudu savunmaya hazırlar. Evet. 5 numara arkadaşlar. Evet, eşey bezleri. Eşey bezleri. Buna da eşey bezleri yazalım. Eşey bezleri. Salgıladığı hormon dişilerde östrojen. Östrojen. Erkeklerde testosteron. Cinsiyete özgü, kızlara özgü özellikleri ortaya çıkarır. Kızlara özgü özellikleri ortaya çıkarır. Ortaya çıkarır. Bu erkeklere özgü özellikleri ortaya çıkarır. Erkeklere özgü özellikleri ortaya çıkarır. Evet, gelsin yeni etkinliğimiz. Etkinlik 31. Aşağıda verilen görevler ile hormonları eşleştiriniz. Bu hormonların birden fazla görevi olabilir. 1. Korku heyecan anında salgısı artar. Adrenalin. Bulalım. Adrenalin neredesin? D seçeneği burada. Az salgılandığında cüceliğe neden olur. Büyüme hormonu Adana. 3'e bakalım. 3. Çok salgılandığında kalp atış hızı ve solunum hızlanır. Adrenalin Denizli. 4. Düşük kan şekerini ayarlar yani yükseltir. Glukagon Ç. 5. İç salgı bezlerinin çalışmasını denetler. Büyüme hormonu A. 6. Erkekliğe ait üreme hücresini üretir. Testosteron F. 7. Artan kan şekerini indirir yani düzenler. C. İnsülin. 8. Dişiye ait üreme hücresini üretir. Bu neydi? Östrojen E. Son metabolizmayı düzenler. Tiroksin B. Gelsin etkinlik 32. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Büyüme çağında hormonu zeka gelişimini sağlar. Bu tiroksin hormonuydu. Yazalım. Tiroksin hormonu bunu yapar. Kanda şeker miktarı düştüğünde bunu yükseltmek için glukagon hormonu salgılanır. Glukagon hormonu vücutta iki tanedir. İki tane olan böbrek üstü bezi. Böbrek üstü bezi iki tanedir. Aniden gelişen korku öfke olayında adrenalin hormonu salgılanır.
Adrenalin yazıyoruz. Kanda şeker miktarını düşüren yani insülin hormonudur. İnsülin. Hipofiz bezinden büyüme hormonu salgılanır. Büyüme hormonu. Yumurtalıktan östrojen, östrojen. Testislerden testosteron hormon salgılanır diyoruz. Gelsin etkinlik 33. Aşağıda verilen ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip ilgili alanı tik işaretiyle işaretleyiniz. Karaciğerden salgılanan insülin ve glukagon hormonları kan şekerini ayarlar. Yanlış, karaciğerden değil pankreastan olması lazım. Dişi üreme hücrenin oluşmasını eşey hormonları sağlar. Doğru. Tiroid bezi diğer iç salgı bezlerin çalışmasını kontrol eder. Yanlış. O hipofiz beziydi. Testisten salgılanan eşey hormonlar dişiye ait özelliklerin gelişimini sağlar. Yanlış. Erkeğe ait özelliklerin gelişimini sağlar. Büyüme hormonunu hipofiz bezi salgılar. Doğru. Büyüme hormonunu hipofiz bezi salgılar. Metabolizmanın çalışmasını düzenleyen bez pankreastır. Yanlış. Bu tiroid beziydi. Korku heyecan durumunda kandaki miktarı artan hormon büyüme hormonudur. Yanlış. Adrenalin hormonudur. İnsülin hormonu yetersiz salgılandığında vücutta şeker hastalığı meydana gelir. Doğru. Hem enzim hem de hormon salgılayan karma bez hipofiz bezidir. Yanlış. Hipofiz değil, pankreas bezi. Tiroid bezi boyunun soluk borusunun iki yanında bulunur. Doğru. Hormonlar kanda bulunur. Etkisi oldukça güçlüdür. Evet. Hormonların vücutta oluşturduğu etkiler birbirinden farklıdır. Doğrudur. Vücutta iç salgı bezleri kısa süreli çalışır. Yanlış, uzun süreli çalışır. İç salgı bezleri sinir sistemi ile birlikte denetleyici ve düzenleyici sistemi oluşturur. Doğru. Vücudumuzda bulunan iç salgı bezleri aynı hormonu üretir. Yanlış, birbirinden farklı hormonlarımız var. Tam 5 tane. Hormonlar doku ve organlara sinir hücreleriyle taşınır. Yanlış, kan yoluyla taşınır. Bütün iç salgı bezleri sindirim sisteminin yapısında yer alır. Sindirimde görevlidir. Yanlış. Hormonlar organların çalışmasını düzenleyen uyarıcı maddelerdir. Doğru. Hormonlar kana verilen salgılardır. Etkileri yavaş ve uzun sürelidir. Doğru. Gelsin etkinlik 34. Aşağıda tanılayıcı dallanmış etkinliğinde, ağaç etkinliğinde doğru bilgiler takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin çalışmasında sinir sistemine yardımcı olan kana özel bir salgı veren yapılara iç salgı bezi denir. Doğru. İç salgı bezlerinin salgılarına hormon denir. Evet, doğru arkadaşlar, hormon denir. Adrenalin hormonu pankreastan salgılanır. Adrenalin böbrek üstünden salgılanır. O zaman ikinci çıkışa ulaşırız diyoruz arkadaşlar. Etkinlik 35. Verilen bilgi grafikten yararlanarak etkinliği tamamlayınız. Kan şekeri normal seviyenin üzerinde birinci kişide, ikinci kişide normalin altında. O zaman burada bir de insülin, iki de glukagon hormon salgılanması gerekir. Soruları cevaplayınız. Birinci kişide hangi hormon salgılanması gerekir? İnsülin indirecek yani insülin. İkincisinde glukagon hormonu salgılanmalı. İki bireyde de hormonlar hangi organlardan salgılanır? Pankreastan arkadaşlar. Pankreas. Bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.